İyi geceler. Bu akşam yine çok özel bir konudan söz etmek istiyorum sizlere. Son olarak biliyorsunuzdur mutlaka Türk Zinciri adlı bir kitap yazdım. Türklerle alakalı ve o kitapta da söz etmiştim. Şimdi sizlere ben Türk piramitlerini anlatmak istiyorum. Çünkü Türk piramitleri, onu şöyle de deniliyor, Çin'deki gizli piramitler. Ama bir de bir gerçek var, tarihin akışını değiştirecek. Bakın bu çok önemli. Eski Mısırlar tarafından kraliyet mezarları olarak inşa edilen kare tabanlı üçgen kenar yüzleri en zirvede birleşen tipik bir duvar işçiliğine sahip mimari yapı, bu bir piramit. Türk piramitleri olan piramitlerden söz edeceğim sizlere, Mısır'dakilerden değil. Sizlere okuduklarınızdan sonra piramitlerin ne kadar önemli olduklarını, bir ki siz de okuduklarınızdan sonra ve benim anlatımlarımdan sonra Türk piramitlerinin ne kadar önemli olduğunu, biz Türkler için ne ifade ettiğini daha iyi anlayacaksınız. Türk piramitleri bizler için gerçekten önemli. Çin hükümeti izin verirse eğer tarih belki de komple değişecek. Türk tarihinin bilinenin de ötesinde çok eskilerde olduğu ortaya çıkacak. Dünyanın en büyük piramidinin Çin'de olduğunu okuduğumda gerçekten şaşırdım. Benim bildiğim dünyanın en büyük piramidi Mısır'daydı ve büyük piramit dediğimiz piramitti. Ama Çin'de olduğunu öğrenince nasıl dedim, araştırdım. Doğru, Çin'de ona beyaz piramit deniliyormuş. üç yüz metre yüksekliğinde. Düşün, Mısır'daki en yüksek piramit yüz elli yedi metre. Onun iki katı kadar. Hakikaten zor. İnanmak zor. Neden çok iyi bilmediğimin sebebi Çin'de yasak bölgedeymiş. O da garip. Üstelik bir değil, on altı piramitten oluşan bir kompleksin en büyüğüymüş. Sizlere onun bulunma hikayesini de anlatmak istiyorum. O da şöyle, Çin'deki Beyaz Piramit İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikalı bir pilot tarafından gözlenmiş. Hindistan'dan malzeme taşıyormuş pilot, bir uçuştan dönerken parlayan devasa bir piramit görmüş. Allah Allah demiş. Resimlerini de çekmiş, işte böyle bulunmuş. Çin'de tarihten saklanan Uygur, Türkler tarafından yapılan piramitlermiş.
<coughs> Mısır piramitlerinden yüzyıllar önce yapılmış ve Mısır piramitlerinden çok daha yüksek ve çok daha büyük. Piramitlerin içinde Proto-Türk ilk yazılar mevcutmuş. Fotoğrafları bin dokuz yüz elli yedi yılında ilk kez Life dergisinde yayınlanmış. Alman bilim adamı kendi koleksiyondan birkaç resmi halkı açılması, halka açılmasına da izin vermiş. Ona göre piramitlerin yapım tarihi en az milattan önce iki bin beş yüz. Piramitler içerisinde mumyalar bulunmuş. Düşünebiliyor musunuz? Mısır medeniyetini çok ileri teknik şöyle böyle diyoruz ya, bu onlardan çok daha önce mumyalar ve ön Türkçe yazılar bulunmuş. Piramitlerin ebat, orijinal şekli ve büyüklükleri inanılmaz devasa ama kamufle edilmiş. Ne olmuş biliyor musunuz? Piramitlerin üstü topraklarla doldurulmuş, saklanmış. Mısır'daki firavunlar dönemiyle neredeyse çağdaş sayılacak zamanlarda Çin'in yarı mitolojik beş kral hüküm sürmüş. Bu uygarlık altın ve yeşim zengini gelişmiş bir uygarlıkmış, ipek ve gıda bolluğu içindeymiş. Bununla birlikte İskenderiye'nin büyük kütüphanesinin kaderini takiben İmparator milattan önce iki yüz on ikide kadim Çin'le ilgili bütün kitapların ve ebedi eserlerin, edebi eserlerin yıkılmasını emretmiş. Büyük Kraliyet Kütüphanesi de dahil bütün kütüphaneler yok edilmiş. Ancak bazı metinler onlar da mağaralarda ve manastırlarda kalanlar kurtarılmış. Aklımız karıştı. Sizin de aklınız karıştı değil mi benim gibi? Piramitler, uygarlıklar, sırlar, gizemler. Bu piramitlerin bir ismi Türk piramitleri. Araştırılmasına Çin hükümeti izin vermiyormuş. Oysa izin verilse Türklerin ne kadar büyük oldukları bir kez daha ortaya çıkacak. Ya düşünsenize, ön Türkçe yazılar varmış. Daha ne olsun yani? Piramitler sırlarla dolu, Türk piramitleri hepsinden çok daha büyük sırlarla dolu ve yapılması gereken, bana göre, bana göre olması gereken Çin hükümetinin izni ve bizlerin de gidip o piramitleri görmemiz. Başka bir bilinmeyende buluşuncaya kadar hoşça kalın.